Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı AK Parti Milletvekili Doktor Mehmet Muş, Samsun Medya Grubu'na yaptığı açıklamada, atıl durumundaki Çarşamba Şeker Fabrikası'nın arizisi ve taşınmazlarının Milli Savunma Bakanlığı'na devrinin gerçekleştirilmesi kararının imzalandığını belirtti. Muş, kurulacak tesislerin personel ihtiyacı için öncelikle mevcut çalışanlardan istihdam edilecektir. Tesislerin üretime geçmesi sonrasında ise yeni personel alımı ile çalışan sayısı artırılacaktır. İlave olarak yüksek katma değerli üretim gerçekleştirilecek söz konusu tesislerde nitelikli personel istihdamı da yapılacaktır. İlk etapta 50'sinin beyaz yaka olmak üzere toplamda 100'ün üzerinde personel çalıştırılacaktır. Ayrıca mevcut fabrika bünyesinde yer alan maddi değerler tamamen korunarak ülke ekonomisine kazandırılacaktır. Çalışır durumda olan tüm makine, ekipman, yedek parça, mamul, yarı mamul ve ham madde ile bunun gibi kıymetli malzemeler diğer şeker fabrikalarımıza nakledilecektir. Böylece başta Samsun Çarşamba bölgesi sakinleri ve sanayicilerimiz olmak üzere tüm ülke ekonomisine katkı sunulacaktır.